Aslında her şey layık olmak. Layık olduğun kadar sevilirsin. Layık olduğun kadar mutlu olursun. Ve ben istediğim sürece kalbimde durursun. Şimdi sadece özür dilemek istediğim tek kişi var. Affet beni kendim. Gördüğüm halde görmezden geldiğim, seni hak etmeyen insanlara sana yaklaşmasına izin verdiğim için. Affet beni kendim. Bir daha yapmayacağım dediği halde tekrar sana aynı şeyleri yaşatmaları için tekrar, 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 tekrar insanlara şans verdiğim için. Affet beni kendim. Kendi hatalarını, egolarını, üstünlük oyunlarını, seni pusturarak, köşeye sıkıştırarak, suçlayarak ezmelerine izin verdiğim için. Affet beni kendim. Bana güvenmiyor musun cümlesini gizli bir silah gibi sana yöneltmelerine izin verdiğim için. Affet beni kendim. Yapamazsın, edemezsin, beceremezsin, bilmezsin gibi kendince kelime oyunlarıyla, akıllarınca sana öz saygını yitirmelerine izin verdiğim için affet beni kendim. Bana bütün bu olayları, olanları, acıları, kederleri, kaygıları yaşattıktan sonra öfkem, acım, kaygım, üzüntüm, kederim yüzünden bana iğrenç bir kader motifi yaşatmalarına sebep olduğum için affet beni kendim. Yaşadıklarımın yaşayacaklarıma vesile olmasına neden olan o kısır döngüden kurtulamamama sebep olan kaygılarımı, korkularımı, kabuslarımı bırakamadığım için affet beni kendim. Şimdiye kadar bilmek duygusunun ne güzel bir bilinç olduğunu kavrayamadığım için affet beni kendim. Affet beni kendim.
Beni bu kadar güzel yaratan yaratıcıya güvenmediğim için. Affet beni kendim. Güvenseydim bilirdim. İsteyince verir. Vereceğini biliyorsan emin olursun. Kaygısız olursun. Huzurlu olursun. Sakin olursun. Dingin olursun. Emin olursun. Mutlu olursun. Huzurlu olursun. Şimdi artık biliyorum. Din yol demek. Batı dinlerinde zihnin konuşur derler. İslam dininde şeytan vesvese verir derler. Artık adı ne olursa olsun. Zihnim beni yönetmeyecek. Ben zihnimi yöneteceğim. Artık adı ne olursa olsun. Zihnim beni yönetmeyecek. Ben zihnimi yöneteceğim. Affet beni kendim. Öz sevginin, öz saygının ne kadar önemli olduğunu şimdiye kadar anlayamadığım için. Sanıyordum ki ben çok seversem sevilirim. Oysa öyle değilmiş. Asıl olan, gerçek olan, hakikat, ben kendimi ne kadar çok seversem o kadar sevilirim. Dik dur. Kıyam et. Kıyam etmek, ayakta durmak demektir. Yaratıcıya güven. İlahi akışa teslim ol. Sen bir mucizesin ve anda kal. Sen bir mucizesin ve anda kal. Geçmişin yükleri, geleceğin kaygıları senin ruhunu teslim almasın. Falcılık yapma. Geleceği bilemezsin. Bir tek Rabbim bilir. Falcılık yapma. Geleceği bilemezsin. Bir tek Rabbin bilir. O da der ki, Rabbin der ki, ben kulumun zannı üzerineyim. O ne sanırsa o olur. Ben kulumun zannı üzerineyim. Benim kulum bana bu kadar güvenirken ben onun duasını kabul etmemeye haya ederim. İşte böyle güzel bir Rabbin kullarıyız. Çok şükür. Artık biliyorsun. Uyan. Kıyam et. Kıyam tire et. Yani ayağa kalk. Uyan. Rabbin sana ruhundan üfledi. Sen onun nurusun. Sen ne olmak istersen o olursun. Diyor ki, ben kulumun zannı üzerineyim. O ne sanırsa, ne isterse, ne dilerse o olur. Benim kulum bana bu kadar güvenirken ben onun duasını kabul etmemeye haya ederim. Artık biliyorsun. Israr et. Duada ısrar çok önemlidir. İnat et. Dua et. Şükret ve zannet. Yani bil. Oldu. Çok şükür. Oldu. Bilmek güvenmektir. Şeytanın vesvesesinden Rabbinin cömertliğine teslim olmaktır. Artık biliyorsun. Duan kabul oldu. Çok şükür. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Mutlu kalın. Huzurlu kalın. Sizleri çok seviyorum. Bende kalın.